Hey, evet Arzen Murat yayındayız. Devam ki. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ne yaparsınız Zehra? Aleykümselam ilk. Zehra ilk. Hmm. Ee, bayramını tebrik ederim. Senin de bayram mübarek olsun. Teşekkür ederim. Sağ olasın Zero. Ne yapsın iyisin? Bakışlarına kandım. Nice, nice bayramlara inşallah. Nice güzel bayramlara. Bakışlarına çok şükür ben iyiyim. Bir yayını beğenelim. Bir yayını beğenelim Zero. Lütfen sana rica ediyorum. Yayını beğenelim. Yayını beğenke. Bakışlarına kandığım kadın sen uzaklardasın. Sakın yakınlaşmaya çalışma, ben karanlıktayım. Gözlerime bakma zalim, gözlerim sen gibi hain. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Cas yeni gelen arkadaşlar yayını beğenelim. Ha, yükselelim mi? Yükselenimiz Dark Bomb. Dark Bomb.
Where I am, it's hot.
Pa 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 para delleri, para gemileri. Ha, tam yayın açıyorum nedense sanki beni görüyor. Sen de her zaman yaxşı ol. Teşekkür ederim, sağ olasın Zero. Yeni gelen aleykümselam Dilan, Dilan Alalevi. Hoş geldiniz. Vay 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 tre te ta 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 ta.
Listen.
Aleykümselam arkadaşlar, kanalımıza abone olup yayınımızı beğenebilirsiniz. Aldım elime kalemi, karaladım defteri, başladım yazmaya yapılan kahpelikleri. Bu saatten sonra durmam, alayına çektim resti, hadi hadi saldırın. Bize tek geçerim, tek tabanca takılırım, kimseden korkum yok benim, savaşmaya hazırım. Ben pimi çekilmiş.
Bomba gibiyim ben düşersem eğer. E arkadaşlar aleykümselam. Eyüp hoş geldin. Eyüp hoş geldin kardeş. Aleykümselam. Faruk ben de senin. Ben de senin Faruk. Ben de senin. Her yerine. Akıl almaz. Akıl almaz yollardayım. Hey. Akıl almaz yollardayım. Kara. Aleykümselam Kara, hoş geldin. Akıl almaz yollardayım. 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 Akıl almaz yollar. Geldim. Aleykümselam. Soner dede hoş geldiniz. İyi teşekkür ederim. Sağ olasın Kara. Teşekkür ederim. C T R L C. C T R L V. E hadi C T R L V. Aleykümselam. Abi sana teşekkür ederim. Soner eyvallah adamsın. Yayını beğenelim arkadaşlar. Yayını bir beğenelim. Yayını bir beğenelim size zahmet. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Yayını bir beğenelim arkadaşlar. Yayını beğenelim, yükselelim biraz. Teşekkür ederim. Cansınız. Karalı. Bana geç geç yorumlar yazanları anlamıyorum da. Ben de anlamıyorum. Sui. Hoş geldiniz. Hemen abi. Eyvallah cansınız. İyi bayramlar. Anket. Anketi yapalım bakalım. Bayramınız nasıl geçiyor? Bakalım. Ay vay. Hemen abi. Welcome to bayram. Hoş geldin. Önümüze günde iki defa hürmet edin. Aya bir saat edir. Eyvallah. Bayramımız nasıl geçiyor arkadaşlar? Le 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 le. Ses ses. Mikrofon. Niye sesin çıkmıyor? Mikrofon. Mikrofon. Ses. Ses. Ses deneme. Ses deneme bir iki ses ses. Karala. Karala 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 geçmişi yarala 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 geçmişi. Ay le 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 le. Sessizlik hiç kim yoktu. Vallahi kimse yok, ben de anlamadım. Welcome to Bayram. Arkadaşlar kanalımıza abone olun, yayınımızı beğenin. Hmm.
Şammali şammali. Şammali şammali. Sessizlik, sessizlik. Arkadaşlar ankete katılın. Ankete katılın. Allah Allah. Bu niye böyle oldu ya? Ana milletin bayramı sıkıcı mı geçiyor? Vay be. Ben de diyordum bir benimki mi, bir benim bayramım mı sıkıcı geçiyor? Yeni gelen arkadaşlar canlıyı beğenmeyi unutmayınız. Aa, şanssızlık araya vurmuş var elimde bir bira. Var gücümle içiyorum ben, hayallerim alabura. Merhaba Roblox Elif, hoş geldin. Saat gecenin dördünde uykularım firarda. Birkaç satır yazdım ben ilham perim yanında. Kapı cızırdar bir an evde ben ve patlayan. Kafamda ağır etki yok ki bizi bir soran. Kimsesiz olmak ne garip bir duyguymuş anneciğim. Duyguseli yaşandı ve oldu bende alerji. Hmm. Aynı bakalım arkadaşlar, yayını beğenelim. Merhaba merhaba. Bayramınız nasıl geçiyor? Bakın ne, neydi başlangıç? Hmm. Kimse konuşmuyor bizde ya. Bize küsmüşler. Urfa sana küsmüşler, haberin olsun. Bu gönlüm son bulsun. Okuyamadım. Canımı oku, okuyamadım Muro. Canını okuyamadım işte. Canımı okumadım. <laughs> Aleykümselam Hello Kitty. Bütün rapler kenepir. Ama sniper katlan kanım kaynar. Ay, kırıldım. Ah. Ah. Nasılsın abi? İyi, teşekkür ederim. Sağ olasın Hello Kitty. Sen nasılsın? İyisin. Yayını beğenelim arkadaşlar. Yayını beğenelim. Bak sizin için yayını açtım. Yoksa kendime video yapıp ey, oturacaktım, uzanacaktım yani. Yapmayın böyle. Kurban olam. Çeren neyin nasıl hilal kahraman ırkıma. Triplere bak. Hay senin. Ya siktir gitsin. Onu bir banlayın aynen. Banlayın. Teşekkür ederim. Sizin de bayramınız mübarek olsun. Ay, saygı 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 önemli. Saygısızlık yapacaksanız hiç gelmeyin. Hmm. Neydi ya şarkının sözü başını unuttum ya. Unuttum ya. Selamün aleyküm. Aleyküm selam Muhammed, hoş geldin kral. Aleyküm selam Gönül, hoş geldin. Arkadaşlar bir yayını bir beğenelim ya. Yayını bir beğenelim. Yayın, yayın, yayıncılar. Hayırlı bayramlar. Teşekkür ederim. Sana da hayırlı bayramlar. Nice nice bayramlara. Adimi oku. Uğur Talha. Hoş geldin Uğur. Uğur. Uğur Talha hoş geldin. Nasıl geçiyor? Kötü, sıkıcı, iş güç. Ya şunu bir banla, şunu bir banlayın. Aynen, merhaba dostlar, hayırlı işler. Hayırlı eyvallah. Arkan hoş geldin.
Yaralı kalbim yara dolu. Sana plaket verdiler. Yok daha yüz K olmadık. yüz K olunca plaket verecekler. Kakatin uykum geldi. Aa, erken mi kalktı Kakatin? Yok uykum gelmedi ya. Ben de yeni açtım. Ben he sardım bitti senin yayını kaçırmak istemiyorum. Eyvallah Cansın Mehmet. Musa Can. Sağ ol sağ ol teşekkür ederim. Boş insanlar banlayın hiç gelmesinler. Hiç şöyle görünmesinler bile. Gece saat gecenin dördünde uykularım firarda. Birkaç satır yazdım ben ilham perim yanında. Kapı cızırdar bir an evde ben ve patlayan kafamda ağır etki. Yok ki bizi bir soran. Kimsesiz olmak ne garip bir duyguymuş anneciğim. Duygu seli yaşandı ve oldu bende alerjim. Ulan o bestelerim var ya banla banla bitmez. Bitmez bitmez bunlar. beş ve o bunu maşallah maşallah güzel. İnşallah daha çok olursun. Zehra kim? Zehra bizim izleyici ya. Bak gene Zehra'yı bilmiyor musun? Aa, Metehan'ın sol testisini de banla. Metehan'ı da banla. Hmm, hmm, kışlarına kandığım kadın sen uzaklardasın. Sakın yok. Eskiden de güzel söz yazıyordum. Şimdi yazanlara bakıyorum. Rica ederim. Ne demek, ben teşekkür ederim. Ay. <laughs> Hanifi. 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 Ay lay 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 lay. Bugün yorucu geçti. Eyvallah çok yorucu geçti. Sıkıcı. Allah ina. Çok felaket. Hola amigo. Emeto Veritos. Hola amigo. Karanlık, karanlık yollardan geçtik lan, ne oldu tipinde ne var? Ya onlar boştu boş, onlar troll yapıyorlar, troll yapıyorlar. Onlar spam yapıyorlar, boşver. Şu yayını bir beğenelim arkadaşlar. Ali Deniz, Halim Yusuf hoş geldin kardeşim. Sağ ol, sen nasılsın, iyisin? İyi bayramlar, hayırlı bayramlar. Ah. Ay çok geç girdik ve yağmur yağdı, ıslandı ve baklava yiyoruz. <laughs> Vallahi baklava ben de tatlı yedim de tatlı midemi bozdu ya. Benim midemi bozdu tatlı ya. Karanlık yollardan geçtik. Zehir gibi sular içtik.
Abi ben gidiyorum, bir şey kaldırıp geleceğim. Tamam kaldır gel. Bekliyoruz gönül. Ya bunlar ki? Boş ver Zero, boş ver. Bunlar boş insanlar. Hesap açıp açıp geliyorlar. Şu kante, ankete katılın, yayını beğenelim arkadaşlar. İşte böyle uslanmaz, arlanmazlar işte, boş ver. Kalp sana gelsin Fatih. Fatih Bala. Hmm, bakışlarına kandım, gülümsün saklasın ya. Ha, zaman önce. Arkadaşlar beğeni yapın. Hadi beğeniye çökelim. Hmm, rica ederim, ne demek? Cansın. Ya ara. Ya Yaradan'ın hatırına. Bizim yayın bugün kötü ya. Niye? Bizi beğenmezler Emoğlu. Ee, yine bir aşk sarmalı, yine bir aşk sarmalı. Rezan hoş geldin Rezan. <laughs> Yapacak bir şey yok Zero, yapacak bir şey yok. İnsanoğlu bu. Ağlama. A, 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 a. Şunu da banlasana. Ee, akşamınız hayır. Sağ olasın Seccat Hacı'ya hoş geldin. Senin de akşamın hayır olsun. Hmm, wow, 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 wow. Abim Kırlangıç ve Aslanlar hoş geldiniz. Sen de sağ ol Secat. Allah razı olsun. Aleykümselam Zahra. Saatlerde iyi olur. İnşallah iyilik saatler sekiz abi. E söyle Perigemi. Aleykümselam cümleten arkadaşlar. Abi sak sakozdu. Ne diyorsun sen Perigame? Nasılsın Rezol? Hoş geldin. Necesiz? Yaxşıyıq, sen necesin? Sen yaxşıysan. Yaşanmaz bir hayat. Yaşanmaz bir hayatın ortasında sürekli. Yaşanmaz bir hayatın ortasında. Yaşanmaz bir hayatın ortasında hiç.
Hiç ol. Hmm, Yaşanmaz bir hayatın ortasında hiç olmuş duygular. Yaşanmaz bir hayatın ortasında hiç olmuş duygular. Herkesin derdi geçi. Merhaba Samevi Bayraktar, hoş geldin. Aynen daha bugün oldu. Bugün oldu. Ne bugün oldu? Olur olur, bugün faikler olur. Aleykümselam Semavi. Hoş geldin. La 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 la. Hmm. Onlar başka bir şey görüyor. Evet. İzmir'de oturuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar beğeni yapın. Hadi hedef otuz. Şu hedefimiz otuz yani düşün, o kadar düşük bir hedefimiz var. Yaşanmaz acıların içindeyim. Bakalım hadi bakalım. Şarkı sözü yazıyoruz arkadaşlar. Ee, eyvallah cansın Sami Bey. Kardeşimsin. Semavi. Ne? Yaşanmaz bir hayatın ortasında hiç olmuş bu duygu. Yaşanmaz bir hayatın ortasında hiç olmuş duygular. Hayatın ortasında hiç olmuş duygular, duygular. Hayatın ortasında hiç olmuş duygular. Ay fek gelen düzgün durmazlar teker teker. <laughs> Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Gelsinler. Topuları topularına sıkarız, topuğuna sıkarız. Alayına isyan. Yaşanmaz bir hayatın ortasında hiç olmuş duygular. La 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 la. İlla ki biter senin hesapların. Kahpede hesap çok yer. Kahpede hesap bitmez servet. Hmm, wow, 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 wow. otuz olursa yine iyi, otuz yaparsa kötü. Ya otuz olmuyor işte maalesef gönül. otuz olmuyor. Yaşanmaz bir hayatın ortasında hiç olmuş duygular.
Soluk soluğa yaşantım. Yaşantım. Taraf. Soluk soluğa yaşantım her yer. Soluk soluğa yaşantım her tarafı sarmış kuşkular. La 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 la. Yaşanmaz bir hayatın ortasında hiç olmuş duygular. Soluk soluğa yaşantım her tarafı sarmış kuşkular. Engebeli bir soluk soluğa yaşantım. Yayını tekrar açayım mı? Bu işe yaramaz ki. O şey yirmi dakikadır yayındayız. Ay. Bakalım. Engelli bir. Engebeli bir. Soluk soluğa yaşantım her tarafı sarmış kuşkular. Engebeli bir hay. Keşfette misin acaba? Bilmiyorum, keşfette değilim yani, sanmıyorum değerli sen. Kara sen kimsin Kara? Sen ne diyorsun? Keşfette değiliz o kesin. Yaşanmaz bir hayatın ortasında hiç olmuş duygular. Soluk soluğa yaşantım her tarafı sarmış kuşkular, kuşkular. Engebeli bir engebeli bir yoldan. Ay, lav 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 lav. Engebeli bir engebeli bir zaman dilimi. Spam yapıyor. Boş ver. Boş ver, takmayın, takmayın. Siktir edin. Hmm, boş insan çoktur. Teneke, ding ring ring ring. Boş insan anca ses çıkarır. Boş teneke ses çıkartır. Yaşanmaz bir hayatın ortasında hiç olmuş duygular. Soluk soluğa yaşantım her tarafı sarmış kuşkular. Engebeli bir engebeli bir engebeli bir Yollar. Bakalım hmm, ne engebeli bir yollar diyeriz. Hmm, sarmış kuşkular. Yürüdüğüm yol yol değil. Yürüdüğüm yol yol. Yürüdüğüm bu yol yol değil ki. Yürüdüğüm aşk. Ey yürüdüğüm aşkın ızdırabında engelli engebeli bu yol. Yürüdüğüm bu aşkın ızdırabı. Yürüdüğüm aşkın bu ızdırabında engebeli bu yollar. Yürüdüğüm bu aşk. Ne yapalım? Aleykümselam İsrail, hoş geldin. Abi bayram. Aferin sana. Güle güle harca kardeşim. Merhaba Emir, hoş geldin. Ne yedin? Valla daha yemek yemedim. Daha yemek yemedim valla. Cips, çerez merez bir şeyler atıştırdım valla ama yemek yemedim. La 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 la. Şu yayını yükseltelim. Neyse, Azerbaycan sana bayağı bakanlar. Azerbaycan'a selamlar. Hmm, yaşanmaz bir hayatın ortasında hiç olmuş duygular, solluk solluğa yaşantım her tarafı sarmış kuşkular, yürüdüğüm bu aşkın engebe. Yürüdüğüm bu aşkın ızdırabında engebeli bu yollar. Yürüdüğüm bu aşkın. Yürüdüğüm bu aşkın her tarafında engebe. Yürüdüğüm aşkın her tarafı engebe. Olmadı. Yürüdüğüm siliyoruz. Ay sana demedim. Ali, iyi bayramlar, iyi bayramlar. Aleykümselam, hoş geldiniz. Sana demedim. Oy, yayın çok kötü. Yayını kapatıp açsam mı? Yayını kapatıp açıyorum arkadaşlar. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Ben yayını kapatıp açayım, geliyorum.